Babacığım babacığım nasıl olmuşum?
Çok güzelsin.
Ay sahi mi?
Evet, biliyor musun sen mutlu olunca yüzüne de yansıyor. Kendine hiç bakmasan bile güzel görünüyorsun. İyi ki Yavuz'la arkadaşlık ediyorsun. Kendini toparladın.
Hmm, ağzından bal damlıyor babacığım. Keşke annem de senin gibi düşünseydi.
Düşünmez, düşünür mü hiç? O senin ileride Yavuz'la kardeş olmanı istiyor. Sadece Kendal'ın derdinde.
Kusura bakmasın ama o Kendal'la evlenecek diye ben Yavuz'dan vazgeçemem. Eğer çok istiyorsa o Kendal'dan vazgeçsin.
İnşallah.
Neyse ben anneme yakalanmadan çıkayım. Yavuz'la buluşacağımı anlarsa sihir yapıp beni eve bağlar, hiçbir yere gidemem maazallah.
Tamam tamam. Nereye gideceksiniz? Dikkat edin de aynı yerde karşılaşmayın. Annenle Kendal sizin gittiğiniz yere gelirse kıyametler kopar biliyorsun.
Merak etme babacığım, o kısmını düşündüm. Betüşlerin kafesinde buluşacağız Yavuz'la. Nasıl olsa Kendal amca öyle yerlere hiç uğramıyor.
Tamam. Hadi iyi eğlenceler.
Hoşça kal.
Eda, Eda. Aa.
Ara ara. Sen zor bulursun Eda'yı.
Eda nerede?
Dışarı çıktı.
Nereye gitti?
Sormadım. Arkadaşlarıyla buluşacakmış.
Arkadaşlarıyla mı, Yavuz'la mı?
Kimle isterse buluşur. Kazık kadar kız.
Kiminle isterse buluşabilir, Yavuz'la buluşamaz. İleride üvey kardeşi olacak.
Bırak da kızın sevdiği erkekle mutlu olsun. Sen Kendal'dan vazgeç de dünür olun.
Taci, lütfen kendi fikirlerini kendine sakla.
Güle güle.
Canım benim. Çok inatçısın ya, çok. Tamam tamam, hadi biraz sonra görüşürüz. Öpüyorum, bay bay. Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Eda beni bekliyor da.
Ha, güle güle, güle güle.
Betüş'e söyleyeceğim bir şey var mı? Onun kafesine gidiyoruz.
Selamlarımı söyle.
İyi, sen de gel istersen.
Ay ben gelemem, benim işim var. Ya ben sen miyim?
Peki, sen bilirsin. Hadi bay.
Tipe bak ya, ya bu benim oğlum olacak, böyle suratının ortasına çarptı.
Merhaba Sadık.
Ben merhaba anne.
Yok mu bizim meymenetsiz?
Aa, şey biraz önce çıktı, karşılaşmadınız mı?
Yok, karşılaşmadım. Kaçırmışım demek ki. Yoksa Eda ile mi buluşmaya gitti? Kolay gelsin.
Hoş geldin. Otursana.
Yok yok oturmayayım. Hava çok güzel. İşim bittiyse çıkalım.
E, bitti bitti. Çıkalım. Nereye gitmek istersin?
Önce bir yemek yiyelim diyorum. Sonra da Betüş'ün kafesine uğrarız ha?
Yapma. Orası gençlerin gittiği bir yer. Bizim gitmemiz pek yakışık almaz.
Aşk olsun, biz ihtiyar mıyız? Hem Betüş buna çok sevinir.
Peki, madem bu kadar çok istiyorsun, gideriz.
Hadi.
İşte böyle. Ben de anneme seninle buluşacağımızı söylemeden çıktım geldim.
Hı, ben de babama söylemedim.
Of Yavuz ya. Hiç anlamıyorum. Bizden ne istiyorlar? Annem tutturmuş ileride kardeş olacaksınız diye.
Vallahi benim babam Bunu pek sorun etmiyor.
Ee, o neden istemiyor görüşmemizi?
Ya senin pek hanım hanımcık bir gelin olacağını düşünmüyor.
Neden böyle düşünüyor ki? Ay kıyafetlerim yüzünden mi? Peki saçlarımı böyle yapıyorum diye mi? Allah ya. Ama Yavuz kusura bakma ama senin baban da çok geri kafalıymış.
Geri kafalılıktan değil. Hani sen büyüklerin yanında biraz böyle rahat davranıyorsun ya. İşte ondan rahatsız oluyor.
O zaman annemi de bıraksın. Annem çok mu hanım hanımcık?
Kumrular, ne konuşuyorsunuz bakayım böyle ateşli ateşli? Hı?
Yavuz'un babasından.
Hayır, Eda'nın annesi.
Vallahi bravo. Daha iki günlük ilişkide bir gün didişmediğinizi görmedim yani çocuklar. Ama olsun. Bu tür ilişkiler daha uzun süreli olur. Ateşinizi kaybetmeyin gençler. Tamam mı? Hadi bakayım.
Evet.
Eda?
Anne.
Yavuz?
Baba?
E ben de Suzan. Memnun oldum. Evet, olmadı.
Anne geliyoruz. Perihan teyze getiriyor beni.
Tamam canım gelin. Firuze dışarıda, ben salonda yalnızım. Verdin mi küreği?
Verdim.
Verdi annesi. Bir defalığa mahsus olmak üzere onu affettim. Değil mi?
Hı hı. Kendi geleceğime bakmadan küreği geri verdim. Yavuz'dan ne olacağımızı göremedim.
Ama sabırlı ol Çilekçim. Zaman kendiliğinden akıp giderken neler yaşayacağını zaten öğreneceksin.
Efendim? Ne? Ay bu olamaz. Tamam tamam hemen geliyorum ben.
Ne olmuş Betüş?
Ay ne olacak? Annemlerle Eda'lar benim kafede karşılaşmışlar. Kıyametler kopmuş tabii. Ay benim hemen gitmem lazım Perihan teyze.
Dur dur ben de geliyorum.
Ben de hem Yavuz'u göreceğim.
Hadi al hadi hadi çabuk. Giy üstünü Çilek'ciğim, tamam hadi.
Aa nereye?
Aa Firuzeciğim biz hemen kafeye gidiyoruz canım.
Evet hemen kafeye gidiyoruz hadi bakalım.
<laughs> Hoşça kal.
Hani görüşmüyordunuz siz?
Görüşüyoruz işte. Var mı bir diyeceğin?
Aşık olmak için beğendiğim, sevdiğim insanın oğlundan başkasını bulamadın mı?
Aşk dediğiniz şey seçerek yaşanmaz Dudu Hanım.
Oğlum sen kendine aşık olacak başka bir kız bulamadın mı?
Aşk olsun Kendal amca. Benim neyimi beğenemediniz?
Hanım hanımcık değilsin. Adam tabii istemez. Beyefendiliğinden bir şey demiyor.
Sen tatlı bir kızsın ama başına buyruk yaşıyorsun. Benim hayalimdeki gelin değilsin.
Kime aşık olacağımı sana soracak değilim herhalde baba.
Seninle burada tartışmak istemiyorum Yavuz.
O zaman gel ofiste konuşalım baba.
Eda, biz de evde konuşalım.
Olur.
Hadi yürü, yürü.
Koyun muyum ben, yürüyeyim, yürüyeyim.
Oyalanma burada daha fazla.
Ay, Anneciğim, e, Kendal Bey, E, nereye böyle acele acele telaşlı?
Merhabalar, merhaba. Merhaba.
Ne oldu Yavuz? Gergin görünüyorsun.
Yok bir şey Çilek.
Anneannen bizim beraber olmamızı istemiyor.
E ben de.
Bak gördün mü? Küçücük kız bile birlikteliğinizi onaylamıyor.
Anne!
Bu kadar gerginlik yeter. Burası bu meseleleri çözmek için doğru bir yer değil. Gidelim.
Doğru, haklısın, gidelim.
Önden buyur baba. Buyur.
Yürü, evde konuşuruz. Yürü diyorum sana, yürü.
Ara tatlım.
Ben geç.
Ben seni teyzemden nasıl ayıracağımı biliyorum. Anne, biz de eve gidelim mi? Nasıl olsa kafede kimse yok.
<laughs> Gidelim bir tanem. Bir gün ailem yüzünden aklımı kaçıracağım.
Ben de Dudulara gideyim bari. Annenin ne yapacağı belli mi olur?
Aa, ne yapacak ayol koskoca kıza?
Ah annem bu. Ne yapacağı hiç belli olmaz.
Doğru. E ben de kapatayım bari kafeyi.
Aa, siz nasıl beraber döndünüz?
Aynı yerde karşılaştık da ondan. Yavuz'la birlikte Betüş'ün kafesine gitmişler.
E peki senin yaşında bir kadının sevgilisiyle orada ne işi var söyler misin bana? Ha?
Taci, Taci seni sihirle bir miyim? Sen de dikkatli ol. Sana da öyle bir sihir yaparım ki bir daha Yavuz'un yüzünü göremezsin. Dudu sakın.
Tam zamanında Perihan teyze.
Perihan lütfen bu işe karışma.
Eda ile Yavuz'u hiçbir sihirle ayırmayacağına bana söz ver.
Veremem.
Vereceksin. Yoksa bütün sihir yetkilerini elinden alırım.
Perihan lütfen aile meselelerine karışma. Yavuz'la birlikte olması doğru değil.
Neye göre?
Çünkü o çocuk benim sevdiğim adamın oğlu.
Anne sen var ya sen, gördüğüm en bencil perisin.
Sana öyle bir şey yapacağım ki bugününü arayacaksın.
Hiçbir şey yapamayacaksın. Çünkü bütün sihir gücünü elinden alıyorum.
Eline sağlık Perihan.
Ama Perihan, aması maması yok. Kendin kadar başkalarının da düşündüğün güne kadar sihir mihir yok.
Oh, sihirlerimi geri aldığım zaman seni ufak parçalara böleceğim.
<laughs> Nasıl olsa ben hep bütün kalacağım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.